Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizinle destructor metotları anlatacağız. Şimdi constructor'ı anlatmıştım. Constructor neydi? Bir sınıf nesnesi oluşturduğu zaman otomatik olarak çalışan bir metot. Fakat destructor metodu ise onun tam tersi. Ee, ne yapıyor? Şimdi biz metodu çalıştırıyoruz ya. Şimdi nesne sönümlendiği zaman, nesnenin çalışmasını biz bitirdiğimiz zaman unset fonksiyonundan e, destructor metodu çalışır. E, bunun da temel sebebi şudur. İşte nesneler RAM'de fazla yer kaplanmasını istemesin diye burada çalışır. Aynı tanımlanması constructor metoduna benzer. İşte function anahtar kelimesini belirtiriz. Sonra buradan e, iki tane alt tire destruct anahtar kelimesini yapıp destruct metodunu tanımlarız. Ee, buradaki de şey public, private, public, bunlar e, kapsülleme, bunlar da göreceğiz. Şu an kafanızı karıştırmasın. Şimdi sample new sample'la biz constructor metodunu çalıştırıyoruz. Sonrasında unset fonksiyonu bu nesnenin hafızada yer kaplamaması için bu, bunu hafızadan silen bir e, metot. Bir P H P'nin varsayılan fonksiyonu. Biz bunu çalıştırdığımızda ise destructor fonksiyonu çalışacak. Şimdi sayfayı yeni çalıştırdığım zaman gördüğünüz üzere constructor ve destructor çalıştı metodunu görmekteyiz. Şimdi şöyle bir şey de var P H P'de. Şimdi bu unset fonksiyonu var ya, biz bunu pasif ettiğimiz zaman da e, destructor metodu çalışacak. Neden? Çünkü P H P üçte şöyle bir şey var. E, otomatik olarak kendisi hafızadan siliyor eğer bir nesne kullanılmıyorsa. E, bunları ama unset fonksiyonunu da P H P'de sıklıkla kullanıyoruz. E, dediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.